Merhaba sevgili Aslan Burcu dostum. Hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir. Evet, on altı Ocak iki bin yirmi üç haftası kahve falınız için şu an buradayım. Huzurunuzdayım değerli dostlarım. Sizler de burada mısınız şu anda? Beni izliyor musunuz? Kanalımda mısınız? Hoş geldiniz tekrar. Evet, ben sizler için kapattım fincanı ve beni izleyen, şu an izleyen Aslan Burcu için yorumlayacağım. Niyetlerinizin gerçekleşmesi temennisiyle fincanı siz değerli arkadaşlarım için, değerli takipçilerim için çeviriyorum. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek sevgili aslanlar. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız, videonuzu açtıysanız, niyet ettiyseniz. Evet, kaldırıyorum fincanı. Siz değerli arkadaşlarım, değerli takipçilerim için gösteriyorum falınızı. Sizler de görün istiyorum tabii ki. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim buradan bana ulaşabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sizler sayesinde önerilen videolar arasına girme şansını elde edeceğim sevgili dostlarım ve birçok izleyiciye ve dinleyiciye de aslında ulaşma imkanına erişeceğim. Evet sevgili Aslan Burcu. V harfi çıkmış ama bu isminde ya da soy isminde V harfi olan bir kişi. Bir karşılaşma, bir tanışma gerçekleşiyor. Çok etkileyecek ama bu kişi sizi. Biraz böyle farklı bir e, giyim tarzı, farklı bir düşünce tarzı. Sizden tamamen farklı, farklı yerlere bakıyor gibisiniz. Yönleriniz bile farklı. Ama çok etkileneceksiniz bu kişiden. Özellikle konuşmaları sizi çok etkileyecek sevgili Aslan Burcu. Eğer yalnızsanız, hayatınıza uzun süredir birini almadıysanız bu kişiyle bir başlangıç yapacaksınız. Ama duygusal anlamda etkilenmek değil de daha çok böyle sizi onun konuşmaları ya da kariyeri etkileyecek. Çok iyi bir pozisyonda ya da öğrenci de olabilir tabii ki. Başarıları etkileyecek bu kişinin. Çok başarılı bir hayatı var. Başarılı bir geçmişi var. Çevresi çok kalabalık bir kişi ve çevresinde sevilen bir insan.
Ve birçok kişiye de yardımları oluyor bu insanın. O yüzden de ona daha çok böyle ilgileneceksiniz ama duygusal anlamda değil de böyle mantık anlamında, yani size kendinize yakın hissedeceksiniz bu kişi. Yani mantıklı bir ilişki olacak sizin için. Daha çok duygusal bir ilişkiden daha çok onun başarıları, onun düşünceleri size etkileyecek. Görüntüsünü, görüntüsüne fazla takılmayacaksınız. Bakın fıskiye çıkmış. Bu hafta neyi planlıyorsan Aslan Burcu dostum, o planın gerçekleşiyor. Yani bu hafta planlayın. Özellikle yazın sevgili aslanlar. Kadın düşmanınız çok fazla. Sevgili Aslan Burcu, çevrenizi böyle sarmışlar. Bir halka oluşturmuşlar. Çok güçlü bir kadın var. Saçları çok kabarık bir kadın. Uzun saçlı. Bu kişiye dikkat edin lütfen. Eğer ilişkiniz varsa, evliyseniz bu kişi böyle sizin ilişkinize gölge düşürmeye çalışıyor gibi. Gözler var bakın çevre. Yani çok fazla dedikodu yapan birisi ve sizi üzerinize oyunlar oynuyor. Yani sizinle ilgili, ailenizle ilgili konuşmalar yapıyor. Hayatınızda biri varsa ilişkinize dikkat edin. Sevgili aslanlar, bu kadın sizin ilişkinizi bozmaya çalışabilir bu hafta. Para çıkacak ama elinden belli bir miktar. Neye harcadığını bilmiyor gibisin sevgili aslan. Bir şeyler alacaksın kendinize ya da ailenize ama çok pişmanlık duyacaksınız aldığınız şeylerden. Bu kadın sizin tabii ki iş arkadaşınız da olabilir ya da ortağınız da olabilir. Eski bir düşmanınız olabilir. Sevgili aslan karşınıza bu hafta çıkabilir. Ayın bir kısmı çıkmış, eksik çıkmış ama kısmetiniz, parayla ilgili kısmetiniz bir, bir süre biraz daha gecikebilir.
Bir on beş gün sonra elinize geçebilir. Beklediğiniz bir para varsa, haber bekliyorsanız, parayla ilgili bir kısmet var çünkü. on beş gün sonra geçebilir elinize. on dokuz rakamı çıkmış Aslan Burcu. Makam sahibi birisi. Böyle bir kişiyle tanışacaksınız bu hafta. Böyle bir kişi hayatınıza girecek. Bakın ejderha, yani hayatınızda çok önemli bir değişim yaşatacak. Çok güçlü bir kişiliğe sahip, çok güçlü bir kişi ile tanışma fırsatı yakalayacaksınız. Şu an isteğinizle ilgili, dileğinizle ilgili çok büyük yardımlarını göreceksiniz bu kişinin. Bu bir erkek, orta yaşlarda. Bir belge için koşuşturuyorsun bu hafta. O belgeyi tamamlamaya çalışıyorsun. Eksik belge var elinizde ve onu tamamlayacaksınız. Merak etmeyin. İstediğiniz yere de ileteceksiniz. Bir teklif alacaksınız. Bir iş beklentisi içerisindeyseniz bu teklifi önemseyin lütfen sevgili Aslan. Belki e, bu teklif size çok cazip gelmeyebilir ama ya da uygun gelmeyebilir. Ama bu teklifi kabul ederseniz e, kısa bir süre sonra iyi ki de kabul etmişim diyeceksiniz. Yani göründüğü gibi değil bu teklif. Belki az bir ücret olabilir, istediğiniz mes- pozisyon olmayabilir ama kabul ettikten sonra hem pozisyonunuz değişecek kısa bir süre sonra hem de e, gelirinizde oldukça büyük artışlar olacak. Bir, iki çocuk var. İkinci çocuk mu düşünüyorsunuz sevgili Aslan Burcu? Bu ikinci çocukla ilgili bir hamilelik haberi var. Bir de yaşlı bir kadın var burada. Bu kadın yatıyor ama anneniz mi, anneanneniz mi? Ayağa kalkacak inşallah sevgili Aslan Burcu. Her şey yeniden başlıyor gibi. Bütün o sıkıntılarını, dertlerini geride bırakacak bu kadın.
Bir şeyleri yetiştirme çabası içerisindesin bu hafta. Merak etme, işlerini, okuyorsan, öğrenciysen derslerini yetiştireceksin. Neyi yetiştirmeye çalışıyorsan, sorumluluğunuz neyse onu yetiştireceksiniz. Telaş etmeyin lütfen, kaygılanmayın. Biriyle yaşadığınız bir problem var. Aile içerisinde mi, okulda mı, iş hayatı içerisinde mi ya da sosyal çevrenizde mi yaşıyorsunuz bu problemi? Çözüm getireceksiniz. Aslında her iki kişi de birbirini çok fazla tanımadan ön yargıyla yaklaşmışlar. O yüzden problemler yaşanmış. Ama o problemin üstesinden geliyorsunuz. Bakın bir fil çıkmış burada. Bir dostunuz aslında ikinizin arasını iyileştirecek. Birinden yardım mı istiyorsun sevgili Aslan Burcu? İstediğin yardım gelecek sana. Olumlu yanıt alacaksınız bu isteğiniz karşılığında. Çünkü geçmişte siz çok yardımda bulunmuşsunuz. İhtiyacı olanlara bu haftada size yardım geliyor. Bunaldığınız bir anda, sıkıldığınız bir anda, olmaz dediğiniz bir anda. Evli misiniz sevgili Aslan Burcu? Eşinizden maddi bir destek görüyorsunuz ya da onun ailesinden bir para gelecek size. Bir yardım alacaksınız. Sizden çok uzakta olan birisi var hayatınızda şu an. Onunla görüşme içerisindesin sevgili Aslan Burcu. Ama hayatınızda biri daha var. Yani iki kişi var. Birisi yakında, biri uzakta. Bu uzakta olan kişiyle ilişkiniz öğrenilecek, ortaya çıkacak. Yani biraz zor durumda kalabilirsin sevgili Aslan Burcu. Bununla ilgili e, dikkatli olun lütfen, dürüst olun hayatınızdaki kişiye karşı. Düşündüğün bir şeyler var. Bakın kafa çıkmış. Çok düşüncelisin. Düşündüğün olay neyse sebebini anlayacaksın. Neden o olayı yaşadığının nedenini bulacaksın. Ama bu nedeni bulduktan sonra lütfen kendinize saklayın sevgili Aslan Burcu.
Saklamaz da başkalarıyla paylaşırsanız çok fazla konu dağılabilir ve çok büyük sorunlar içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Belki de bu üçüncü kişiyle alakalı olabilir. O yüzden kimseyle bu hafta özelinizi, size ait olan bir meseleyi ya da sırrınızı başkalarına paylaşmayın ya da aktarmayın. En güvendiğiniz kişiye dahi. Bir yol var ama burada. Bir yolculuk var. Ama bu e, sağlığınız için yapacağınız bir yolculuk. Başka bir şehre ya da başka bir ülkeye tedavi amaçlı mı gideceksiniz? Bunun kararını vereceksiniz bu hafta. Bilgi topluyorsun elindeki şapkayla. Ama senin bilgi almana engel olanlar var. Neyle ilgili bilgi topluyorsan bilgi almana engel olacaklar. Bazı olaylar ve durumlar yaşayabilirsin. Engellemeler yaşayabilirsin. Bilgi toplamanı istemeyen kişiler var. Ama bu hafta bu senin hayrına. İlerleyen haftalarda sonuçlandıracaksınız. Neyle ilgili bilgi topluyorsanız ya da kiminle ilgili bilgi topluyorsanız bir hafta daha bekleyin sevgili Aslan Burcu. Hafifleyeceksiniz. Bu hafta şans sizden yana. Büyük bir yük verilmiş. Yani altından kalkamayacağınız bir sorumluluğun altına girmiş gibisiniz. Yakın bir zamanda size bir görev mi verildi? Ama altından kalkacaksınız, hafifleyeceksiniz, merak etmeyin, yetiştireceksiniz. iki ve beş rakamı çıkmış. Bakın burada da yirmi beş. Çok önemli bir tarih sizin için Aslan Burcu. O gün çok kısmetlisiniz. O günü iyi değerlendirin. Bir de hane içerisinde bir e, kalabalık var. Güzel bir e, kalabalık, hayırlı bir kalabalık var. Uzun zamandır mı ilişkiniz var ama aileler tanışmamış gibi ya da arkadaşlarınıza tanıştırmamışsınız bu kişiyi, partnerinizi. Bu hafta onları tanıştıracaksınız, bir araya getireceksiniz.
Hayatınızdaki kişiye de sürpriz olacak aslında partnerinize. Mutluluğunuz bu hafta sizin dış görüntünüze yansıyacak. Sevgili Aslan Burcu, ışıldıyorsunuz bakın. Ayrıldığınız bir iş yeri mi var? İşinizden yeni mi ayrıldınız? Yoksa uzun bir süre önce mi ayrıldınız? Çok güzel bir haber alacaksınız iş yerinizden de. Birlikte yaşamak istediğiniz kim? Birlikte yaşama kararı alıyorsunuz bu hafta. Kararlısınız. Bakın burada bir ev. Boş bir ev var. Bu evi bulacaksınız. İstediğiniz evi tutacaksınız. Ya da ev arkadaşı arıyorsanız bu ev arkadaşını buluyorsunuz sevgili Aslan Burcu. Bir de sandık çıkmış ama burada. Birlikte yaşama kararı birlikte verilmiş aslında. Her iki tarafta bu isteği, birlikte yaşama kararını birlikte alacaklar. Ayrı bir eve çıkıyor bu iki kişi. Ailelerinden ayrı yaşayacaklar. Bir de çeyiz meselesi var ama bu çeyizle ilgili mesele çözümlenecek. Böyle bir probleminiz varsa bu problem, bakın elma çıkmış. Yani beklentileriniz gerçekleşecek, istekleriniz gerçekleşecek böyle bir isteğiniz, talebiniz varsa. Böyle kalabalık var ama böyle kalabalığın önüne çıkacaksın ya da çıkma kararı alacaksınız. Bu hafta konuşacaksınız. Elinizde mikrofon var. Oldukça da cesaretlisiniz sevgili Aslan Burcu. Konuşmanız kitleleri etkileyecek. Birçok kişiye ulaşacaksınız. Uzun zamandır düşündüğünüz bir şey ve bu hafta tüm cesaretinizi topluyorsunuz ve o mikrofonu elinize alacaksınız. Herkese kendinizi dinlettireceksiniz sevgili Aslan Burcu. Herkes sizi işaret ediyor. Sizi gösteriyor. Ve takipçileriniz çok fazla artıyor sevgili Aslan. Sizi takip edenler, peşinizden gelenler, bu konuşmalarınız etkileyici olacak insanlar üzerinde.
Ama bakın dalgalar var. Yani bu hafta iş ilişkilerinizde, iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde dikkatli ve özenli olmanızla ilgili bir uyarı aslında bu. Özen gösterin lütfen. Kariyerinizin geleceği için sevgili Aslan Burcu dostum, beğendiniz mi yorumumu? Dilerseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Katıl butonundan destek olabilirsiniz kanalıma. Benden bahsedebilirsiniz. Videolarımdan bahsedebilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşırız sizler sayesinde. Daha çok kişinin hayatına dokunuruz sevgili aslanlar ve güneş, ay ve yükselen burcu aslan olan dostlarım. Şu ana kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım sizlerle olmaktan, bu platformda sizlere ulaşmaktan. Tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.